Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgenlerin taban açıları birbirine eşittir. Burası 20 ise burada ne olacak? 20. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğu için 10 10 2 iç bir dıştan bu açıda ne olur arkadaşlar? 20 derece olur. Hem ikizkenar üçgen var hem kenar ortay var arkadaşlar. O zaman Kia'dan veya muhteşem dörtlü diyorduk. Buradan açı ortay ve dik olduğunu ne yapmamız gerekiyor? Bizim bilmemiz gerekiyor. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. 20 10 daha ne yapar arkadaşlar? 30. Burası da ne yapacak? 30. Buralara ne kaldı? 60. 60. Bize AEC açısını sormuş arkadaşlar. AEC şu açısını soruyor. O zaman burası 20 ise buraya ne kaldı arkadaşlar? 80. 80 kaldı. Demek ki AEC açısı 80 dereceymiş. İki tane ikizkenar üçgenin birleşimi yani deltoid oluştu buradaki ADEC'de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir deltoid de buradan görmenizi istiyorum. Şu 70 ise D açısı da 70 olduk. Yine ispatlayalım. Buraya A, A dersem buraya da B, B dediğimiz takdirde A artı B kaçmış arkadaşlar? 70. O zaman burada da A artı B'miz ne olmak zorundaymış? 70 olmak zorundaymış. Buraya 70 ise buraya ne kalır arkadaşlar? Yarım açı 180'den 110 derece kalır. 20 artı 110 eşittir alfaya. O zaman alfamız ne geldi arkadaşlar? 130 derece gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, 1'e 2 verilen soru tiplerinde her zaman aklımıza muhteşem üçlü gelecek. 1'e 2 verilen soru tiplerinde aklımıza her zaman muhteşem üçlü gelecek. AB'ye ben K dediğim takdirde DC'miz ne olacakmış arkadaşlar? 2K. Bakın K, K, K ile ikizkenar üçgenler yakalamış oldum. 10 ise bu açı da 10. 2 iç bir dıştan burası ne oldu arkadaşlar? 20. Bakın burasıyla burası da birbirine ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları birbirine ne olacak? Eşit olacak. ABC üçgeninde arkadaşlar şuranın tamamına x demiş. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180. 20 artı 10 30 artı x eşittir 180'den. X'imize ne kaldı arkadaşlar? 150 derece kaldı. Evet arkadaşlar, buna biz serçe ayağı diyoruz. Yani şu A'mız merkez. Merkez açı aklımıza gelsin. Serçe ayağından bura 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 3 tane ayak birbirine eşitmiş arkadaşlar. Yani A noktasını burayı biz merkez açı gibi düşünmemiz gerekiyor. Etrafından bu şekilde çember geçiyor arkadaşlar. Merkez açı neydi? Çevre açı neydi? Hatırlayın, 14 ise çevre açıda karşısı 2 katı ne olacaktı arkadaşlar? 28. Merkez açıda arkadaşlar gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. O zaman alfamız da ne olacakmış? 28 derece olacakmış.
Evet arkadaşlar, burada da bize en küçük dediği için mesela buraya 1 desem arkadaşlar, hatta 0.1 de diyebilirim. Yani 0.1 desem, şuraya 60 desem, 60 desem, 60 desem, buralar 0 0 olursa 2 iç bir dıştan burası 60.1 olur değil mi arkadaşlar? Yani burası 0 olamayacağı için burası 59.9, 59.9, 59.9 alsam, buraya da 0 nokta küsürlü alsam burası mecburen 60'tan büyük olacak. Her türlü 60'tan büyük olacağı için en az 60'tan büyük 61 düşüneceğiz arkadaşlar. Evet, bol bol ikizkenar düşünmemizi istiyormuş arkadaşlar. AE uzunluğu diyor. AE uzunluğu DC uzunluğuna eşittir demiş. Bir ikizkenarlık bura vermiş bana. Şimdi şurada bakalım 60, 60. O zaman bu açımız da 60 oldu mu arkadaşlar? Yani şura, şura, şura. Üçünün eşkenar üçgenden birbirine eşit olduğunu yakaladık mı? Evet. Şimdi arkadaşlar tepe açısı 60 derece oldu. Tepe açısı 60. Tabanımıza ne kaldı? 70. O zaman bu açımız da 70 derece olacak mı? Evet. Bir ikizkenarlık daha yakaladım. Yani bu iki çizgi ile bu tırtıklı çizgilerin birbirine eşit olduğunu yakalamış olduk. O zaman tepe açısı 20. 180'den 20 çıkart. 160. 2'ye böldüğüm takdirde buraya 80, buraya da 80 kalır. O zaman şu açımıza ne kaldı arkadaşlar? 20 derece kalmış oldu. Şu tırtıklı açıyla da şu iki çizgi eşit olduğu için tepe açısı kaç arkadaşlar? 20. 180'den 20 çıkart, 2'ye böl. 180'den 20 çıkarttım. 160 2'ye böldüğüm takdirde 80, 80 gelir.